Siyahlısın değil mi? O zaman siyah kill çek. Gençler kaç kişisiniz? Bakayım üç kişi. Ceve cüce oynayalım. Aç kapıyı koruma. Camda geçtin mi bir, geçtin mi iki, geçtin mi üç. Duvara geç iki, vurdum üç. Beş. Altın kural eğilmek, geç kafes.
Oğlum e, altın kural eğilme kafes mi?
Sana yaklaşılmaz. Sana yaklaşılmaz.
Oğlum ben ben sadece sence kafese geçer miyim?
Kaçak yapma bak.
Bir dakika.
Koruma sen onları hallet.
Arkadan nasıl bir taktik yapabiliriz ki? Dur, görmedim, güzel. Evet, hepiniz selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz üzere C S bir nokta altıda Jailbreak'teyiz.
Bak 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 bak.
Oğlum bu nasıl bir harita lan?
Koruma. İnsanları öldürdü ya. Koruma şunları düzelt.
<laughs> İnsanlar öldürdü diye. Ve komutta kız var.
<laughs> Kafesi.
Oğlum bu haritayı da bilmiyorum ki, Minecraft haritası mı ne? Şöyle havada geziniyorum. Şimdiden kanala abone olup ve şimdiden de videoyu beğenmeyi unutmayın.
Gel kanka. Sıra sıra R'ye Koruma sen onlara bak. Düzgünce geçiyor.
Şimdi selamünaleyküm kardeşim, şuradan girebilir miyim?
Sıra sıra R'ye geç kafes, kafes geç, kafes geç.
Bundan nasıl silah alıyoruz lan? Ha güzel.
Koruma kafes geçmeyenleri vur.
Tamam.
Geç, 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 geç.
Oğlum <laughs> kafes geçmenlere vuruyorlar.
Geç, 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 kafes geç.
Benle silah var, hiç haberi yok komutçunun.
Geç kafes, kafes geç kanka.
Evet.
Vurdum bir.
Evet, geç kafese. Geç beni vuruyorum beyler. Ben de vuracağım.
Bir.
Evet, bakıyoruz şuradan bir bakayım. Bak bak, herkes kafese geçmeye çalışıyor.
Kafes. Tamam tamam.
Abi beni bilmiyorlar galiba.
Teker teker geliyorum.
Aha oğlum T S üçte var ya, yerini söyledi.
Geç kafes geç. Bak.
Yüzde yüz. Yüzde yüz var ya, info verdiler de.
Geç kafes.
Bu neden ölmüyor lan?
Yapmayın hadi yapmayın.
Öl artık kardeşim. Ha hele şükür ya.
Ya öldür. Geç kafes.
Gel gel seni de öldüreyim. Abi bunlar canı kaç lan bunların?
Yapmayın.
Bu harbi harita nasıl bir şey?
Gel.
Minecraft haritası gibi bir şey.
Altın kural eğilmek.
Ya burada hücrede de bana yapılmıyor ki, o kadar şey ki.
Kafes. Altın kural eğilmek. Koruma kafesi aç.
Dar ki.
<laughs> Kafes kapalı.
Evet. Kafes kapalı diyor. Evet, altın kural eğilmek diyor. Birileri gidiyor. Hatta ben de gideyim, dur.
Kaçma.
Hop gömülme.
Kaçma.
Tamam bekle.
Geç kafes. Koruma ne yapıyorsun?
Baksana arkadan müzikler falan da çalıyor.
Koruma ya.
Şimdi şuradan direkt yine best of taktikle gideceğim.
Koruma kaçtılar ya. Ne yapıyorsun?
Koruma. Oğlum herkes silah odasına girdi. Oğlum bu ne lan? Hep A W P geliyor elime ve yine öldüler.
Koruma.
Mük.
Koruma ne yaptın koruma? Ne yaptın? <laughs> Efendim, efendim M V P. Renk. Benim en sevdiğim renk yeşil. İstediğin renge geç. İstediğin. Herkes yeşile geçme.
Oğlum herkes yeşile girdi. Ya bu kadar da <laughs> olmaz ya.
Başka şeylere geç. Ne renkte olmayan ölür. on saniye içerisinde bir tane renge geçmeyi. Aferin kız, helal size. Pony ve M B P siz adamsınız.
Adamsınız değil. Onlar bir.
Çünkü ben bir amcayım.
Siz var ya adamsınız. M V P.
Oğlum dur lan, basabiliyor muyuz?
Vallahi hatırlamadım ama. Yapma. Silah. Kim o sıkan? Silah sıkan ölür. Sıkan, sıkan ölür.
Bakın başlıyorum. Hangi renk çıkarsa o renk ölür. Siyah, siyah yine yok.
Geç.
Ya ne, kim açıyor bu kapıyı? Bak sinirleniyorum ama. Yeşil. <laughs> Yeşil, kıyamam. <laughs> Özür dilerim. <laughs> Hayır, uğurluydu normalde. <laughs> Ya kıyamam ama benim için geçtiler. Af verelim mi? <laughs> Af verelim mi koruma? Yeşiller. Kil çekin yeşil. Özür dilerim. Tamam, af ver diyor. Koruma af ver diyor. Tamam. Koruma dediyse veriyorum.
Aga.
<laughs>
Lan öyle.
Hep vuruyorum. <laughs>
Hayır, ne olur affet, ne olur affet.
Kalp vermek istiyorum da işte izin vermiyorlar. Bak C C olur diyorlar. Sesiyle başlar. Dombaz infaz boz her şeyi boz. Oyunu oynuyoruz. K Z X Dombaz infaz boz. K Z.
Evet, bu nasıl bir kaze abicim?
Çok tuhaf bir map ama güzel. Helal. İlk kim yapacak koruma?
Bitti.
Yaptı.
Ya.
Bak yaptı kanka. Koruma, hemen koruma olsun dedim bu arada. Zaten öyle doğru.
Zınk.
Bana vurma, bana vurma vursun.
<laughs> Evet, şimdi komutçuya bir H S atayım. Çünkü evet, kız komutçuya acımak yok. Oğlum ya afer ne demek ya? Gel buraya gel. Öyle arkandan baksan bir H S yapacak bir şey yok.
Oo. <laughs> Helal.
<laughs> Hiç kimseye af yok. Şimdi diğer koruma da sıra, koruma gel. Koruma gel. Sana da bir zınk diye şöyle bir kırk beş.
Hedefim değişti.
Oo, zınk. Ya abi. Zınk zınk. H S.
Helal olsun be. M V P. <laughs> Hakkın yendi senin. <laughs> Bana yap.
Ya bir T atmak bu kadar zor olmamalı ya. Şimdi kapı da açılmadı. on saniye kafese geçeceğiz. Evet.
Açılmıyor.
Kapıyı delip geçeceğiz.
Geç.
Dur bir dakika. Aha. Şimdi görmem lazım.
Bak kaçma kaçma.
Tamam. Şöyle direkt kaçalım.
Geç kafes.
Kaçma diye bir şey mi var lan?
Kafes geç. Kafes geç kanka.
Şöyle şuraya ben silah atmıştım.
Kaçma kaçma.
Koruma almıştım.
Geç kafes.
Kardeşim. Şöyle ben silahımı alayım.
Kafes geçiyor musun diye geçiyorum bak kaçıyor bak.
Kafese girmem yok mu peki? Hatta giriyorum lan. Silahımı aldım, kafese giriyorum. <laughs> Oğlum korumayken var ya silah atmıştım.
Geç kafes.
Şimdi o silahı aldım. Oo, bir dakika. Beni bilmiyorlar galiba.
Mükemmel vur.
Şimdi bir adet A W P.
Bana yapmayın fazlınız var. Bana yapmayın fazlınız var.
Evet dur. O zaman ilk önce bir komutçuyu mu öldürsem? Koruma arkadan bakıyor mu? Koruma da arkadan. Bekle koruma. Sakin.
Onları revleyelim mi teker teker? Geçsin.
Oğlum ne kadar insaflı bir komutçu ya bu. Ama çok insaflı olursan böyle H S yersin ama ya.
Ha, sen...
Yapma bu kadar.
Oha kim yap?
Bu kadar insaflı olma ama. <laughs> Evet koruma. Koruma anını hasar katlı almış.
Onun içeride silahı var.
Koruma hasar katlı almış.
Phoenix.
Oğlum kapı hangi tuşla açılıyordu lan? Ş- Oğlum koruma cidden hasar katlanmış.
Tamam kanka.
Şimdi aha korumanın mermisi bitti.
Gelemem.
Zınk. Görüşürüz. <laughs>
Gece olduğu için kanka bilgisayarı kapatacağım hani şey giremeyebilirim o yüzden. Ya genelde sabahları müsait oluyorum ama zaten altı Eylül'de sabah mı? Sabah dokuzda olur mu bilmem ama olursa olur. <laughs> Olursa olur kanka. Tamam. C R God Süreli gidiyor. Kafes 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 bana yapmak impas, bana yapmak impas, bana yapmak impas.
Abi on beş saniyede bir saatte kapı açıldı. Şimdi şurada ölecek mi?
Bekle, o kaçtı, o ölecek. Geç kafes.
<laughs> Bir dakika, değişik silahlar yok mu ya bu map'te?
A F K mısın?
Bu map'i de bilmiyorum ki tam olarak. Yani çok değişik bir map. Şimdi şuradan biz banimizi yapalım yine.
Nerede? Bu mu?
Bu kuleye çıksam kulede bir scoot falan var mı acaba?
Bir dakika. Kaldıracağım da şunu.
Bakıyorum. Hayır. Oğlum ya koruma.
Kafesi kapatacağım.
Arkamdan geliyorsun, bir haber ver ya. Bak bak.
Hı.
Korumaya bak.
Sonra şu kaçağı vur ya.
<laughs> Oğlum hook basıyor ya.
Kaçağı basmak yasak değil mi kanka?
Koruma. Koruma. Best of koruma ya. Hook basan koruma mı yapmışlar?
Bak kule odasına gidelim.
Hop. Şöyle direkt al kaç.
Neredesin?
Kardeşim buradayım. Oğlum canları kaç bunların ya. Ölmüyorlar. Harbi ölmüyorlar.
Ben de korkuyorum.
Cidden ölmüyorlar bunlar. Hele şükür sen öldün.
Koruma.
Şimdi evet koruma.
Öldür şunu.
Diğer koruma sen. Evet koruma göstermeye artık korkuyor. Çünkü canı bayağı azaldı galiba.
Kaçak yapma.
Şöyle havadan. Abi ölmüyor lan, ölmüyor. Koruma ölmüyor cidden. Öl artık. Öl öl. Oha ya. Evet koruma nerede bakıyoruz.
Tamam anladım anladım da.
Oğlum bu, lan bu ölmüyor abi. Ben de ölmüyorum, o da ölmüyor.
Koruma yeni silah aldı.
Hadi öl artık. Öl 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 artık.
Aga be. Bu Ergot gençler.
Boykot gençler.
Tam biraz.
Güzel. Şuraya gidiyorum. on saniyede kafes geçince
on saniye kafes. Bir dakika şuradan o zaman direkt.
Hocam.
Oğlum o nasıl bir mikrofon ya? Oğlum kör olmama, sağır olmama yaklaşık on dakika kaldı galiba.
Attı gitti lan.
Şimdi koruma şöyle bir yirmi dokuz.
Adam bir attı hocam. Çok gelin koruma lan.
Hop. Dur dur. Sana uçan bir yetmiş dört. Güzel. İşte buydu ya.
Gelin.
Bunu istiyordum. Şimdi korumayı da vurduk. Beyler oğlum ne oluyor lan? İşte mikrofon mük ya komutçunun. Cidden mük.
Korumanın biri gitmiş, biri can basıyor, öldük hocam.
Evet. Oğlum nasıl vuramadım? Bekle geliyorum. Koruma. Sen cam basmadan seni de vurayım. Ve komutçu da ölmüş lan.
Ben ormanın
on beş saniye kağıdı. Kardeşi vur koruma. Şuraya bakayım. Çok güzel var. Çok güzel. Vuruyor lan.
Bunlar da Mustafa. Bir tanesi kocaman havuz var ya orada. Su almaya gitti herhalde. Bilmiyorum. Ee, bir tanesi sörfte. Sorun. Ee, bir tanesi de kocaman havuzda. Adam bana yapıyor. Adam havuzda bana yapıyor ama.
Adam ama
Sesim gelmiyor. Bir dakika. Bak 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 bak. Ne? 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 Ben bir yerine gelmiyor ki adam ya.
adam ile beyler.
Öldüm ben. Bekle bu öldü.
Hadi lan.